fakirin zengin yemeği yapma ihtimali yok. Mesela örnek veriyorum portakallı ördek klasik bir zengin yemeği. Bir fakirin portakallı ördek yapma ihtimali sıfır. Mesela. Şimdi ilk başta neden diye sorulduğu zaman şu anlaşılabilir. Parası yok, ördek alacak parası yok bilmem ne falan. Hayır arkadaşlar bunun alakası yok. İddia ediyorum fakire imkan verilse de portakallı ördek yapamaz. Fakire portakal var, ördek var, portakal ördek yaptığı yapamaz. yapamaz. Ne yapar neden? biliyor musunuz fakire portakal ve ördek versen? İlk önce ördeği kızartıp yer, üstüne portakalı yer. <gülüyor> <gülüyor> Öyle. Ördeği, portakalları iske etmez. <gülüyor> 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 Ördek yani. Çünkü der ki... Ai. Kaç kere yemiş ya, <laughs> yani hayatımı. <abi."> tamam. Mahvolacak <laughs> çünkü. O der ki bozulur bozulur o şimdi bir şey olur diyor. Bozulur, ördeğin tadı kaçar, tadı kaçar falan der. Onu ona hayatta koymaz. Ördeği de şöyle yer, ilk önce haşlar, suyunu pilav yapar, çorba yapar. <laughs> Hakikaten Sonra ördeği kızartır, hepsini yer, kemiklerini öğütür, Çocuğu... Çocuğa yedirir. <laughs> Hani o ördeği doğduğuna pişman eder fakir. <laughs> ne ördek der ki Allah'ım niye beni ördek gibi yaptın gibi ya? Öldüm, Hadi beni ördek yaptın niye bu fakirin eline verdin yani? Ördeğin anasını alatır. O zengin yapabileceği bir fantezidir. Mesela ördeği de bir seferde yapmazlar yani. Tabii canım ikiye hmm, böler ikiye böler. Bu aynen dondurucuya yatar falan. Müthiş. Komikliğini seviyor doğru olması. Yani abartış bir şey yok.